Bugün Gençlik Kampı ve Eğitim Merkezi'ne geldik. Gelin ablaların ve abilerin hangi etkinliklere katıldıklarına birlikte bakalım. Kampa gidenler nerede kalıyor? Hadi önce onların kaldığı yere bakalım. Aa, oda ne kadar büyükmüş. Her şey var. Ben de birkaç sene sonra burada kalabileceğim. Gelin sizi Pati ile tanıştırayım. Bu Muhittin dedemin sokaktan sahiplendiği köpek. Her gün 3 öğün yemek veriliyor. Yemekler de çok lezzetli görünüyor. Çadırımız hazır. Şimdi dinlenme zamanı. Bu gördüğünüz büyük sahnede de akşamları tiyatrolar yapılıyormuş. Burada yüzmeden eğitici oyunlara kadar birçok eğlenceli aktivite bulabilirsiniz. Aa, pardon, oyuna dalmışım da burada arkadaşlarımla çok güzel eğleniyorum. Siz de isterseniz internet web sitesinden başvuruda bulunabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.